Valla arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar AS oynuyoruz Aa! Bugün arkadaşlar AS oynayacağız ee, Bu yaz sıcağında video çekiyorum Oğlum bir like atarsın artık Bu arada arkadaşlar ee, Bir ay sonra yeni telefonuma geçeceğim Telefonun markası Samsung bu arada Ama modeli şöyle Modeli A06 şey A A06 ne bu? A36 5G. Doğru söyledim. A36 5G. Evet. A36 5G alacağım. 15.000 lira falan. Ee, neyse arkadaşlar alacağız işte o telefonu. Neyse ki oyunu açıp geliyorum. Ee, ya diyor ki burada görüntü görüntüler midenizi bulandırabilir falan diyor.

Ee, hadi başlayalım. Ya geç ya üf. <laughs> ne yapıyom ben? Tamam tamam biliyorum. Şu an. Ya üf! Öğrenme lan. Mahalledeki çocukların sesi geliyor bu arada şurada koltuğun arasına geçemiyor mu? Geçemiyor mu? Oğlum çıksana. Aç. Geldi herhalde. Geldi. Bu arada şey işte geldiği zaman ışık yanıyor herhalde. Sana şunu ya. Bu arada facecam tam şeyin altında ya. Gözün altında ya. Korkmuyorum lan senden. Es. yes. <laughs> Durun arkadaşlar bir dakika su içiyorum. Evet arkadaşlar şey, geldim su içip Kaydı açmamışım mal gibi. Bir daha göz kullanacağım. Neydi? İkonu söyle. Ya beynim bir gidiyoruz Bu ne? Şu an var ya su bak. Ensem full su Zor zor bu odaya geldim. Yaklaşıyor diye bazen böyle Abi ne şanssızım ya. Bir torba vermedi gitti. Göz olsa var ya çok iyi olurdu. Gözler nerede var? Ya be Fury ya. Bunu açmışız. Bakın burada. Bakın burada. Olduğunu bilmiyorum ki Göz yok Göz yok mu? Yoksa naneyi Tamam, şuradan bakalım. geliyor. Sizim net gelmiyordur. yüzde net gelmiyordur. Geldi mi arkadaşa bak. Gelmediyse söyleyin bir daha çekerim hadi. oradan korktum. Tek kapı tek tek. Oğlum gel gel gel. <Sessizlik> Çekti <Sessizlik> <de> bize. <Sessizlik> Şu an kesin gidiyor. Gitti mi? 2. dakika oldu ben 10 dakika zannettim. Şey. ah S S S S. vallahi giriyor. Eğer kapıyı bir saniye daha açık bıraksaydım girecekti bu arada. Bu arada iyi oldu mu? Abi bak direkt sağa koşsam ne olur? Burada mısın? Ya. Reklam mı izleyeceğim? Enayi mi Göz ver bana göz göz. Oğlum fardan korkuyorum bak vallahi Fareden korkuyorum. Şuan kabus modundayım ve altı tane toplayabildim. Gelsene oğlum yukarı mı çıktın ona ki? Oğlum öyle bir vardım ki boğazım ağrıdı. Kabusta oynamak oğlum çok zor. Götüm yemedi kabusta oynamaya. O yüzden Nar Topla. Tekrar mı <laughs> oynayız? Ya çek GPT'nin de amana koyayım. Lan girse. Arkadaşlar çek GPT'yi sikeyim. Abi şimdi bak Şimdi abi bak normalde oynadık. Zorda mı oynadık? Yok yemez yemez. Kabusta oynayamam. Ya öf. Çok zenginmiş aynen. Kayıp başladı. Çok şükür. Unutmamış. Ya oğlum bu ne ya? Ne bu? Ne Mutfağa geç. Mutfağa geçtik şu an. <laughs> Yaklaştığı için böyle bir. Ben gözleri bir biriktireceğim bu arada. Kullanmayacağım boşu. <laughs> Lazım kullanacağız oğlum. Bu çöp ne akıyım. Evi hiç temizlemiyoruz mu ya? Yanım sönüyor mu? Yukarıları niye açamıyoruz bu arada? Fırını açalım. Ya ben niye buna tıklayıp dur Gitsene oğlum aşağıya Dibimizde ki Tam şurada bak tam şurada Şu an gitti mi bilmiyorum bak Şu an gitti mi bilmiyorum Arabadan duyamıyorum ki. Arabadan duyamıyorum. Lütfen orada olma. Biz nereye girmedik? Buraya. Başladığımız odan mı? Buraya girebilir mi? Abi bak girme. Lütfen girme. Niye burası kanalın yukarıya? <laughs> buradasın abi buradasın. S burada S. <laughs> geç geç. Geç geç. Onun bir adresi var. Nasıl ya? Bu benim adresim. Onun adresi var. Buradan da çıkarsan yani yuh aman ha. Götüm yemiyor ileri gitmeye ya. Öyle bir yakaladık. Bak gitseydim ölecektim. Ölecektin de odaya kaçardım. Bekle. Şu an üst Üst katta tamam. Çok iyi. Oğlum karakterimiz bu arada Hüseyin Bolt gibi koşuyor. Bunları niye alamıyoruz orada? Bu ben bunu açtım nasıl geri kapandı? Tamam altı tane oldu şu an bir tane daha var. Ne Bakın. Oğlum bak burdun kaşınıyor Gitsin bu Ya git ya Kapının önünde duruyor sanki ya Girsene Bak buradan bir yerden çıkarsam var ya EST yanını satarım senin oyun diye. Buradan çıkma. Abi bak. Ben... Ne yaptık biz şu an? Bu niye geri kapanıyor? Geldi burada. Kaç tane gözüm? Üç tane gözüm var. Çok iyi. Merdivenler ne oldu? Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı. Ne şuna? Koş, koş, koş Allah için koş, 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 koş. Gel kız gel. Geldi vallahi gel gel. Allah gel. Obey gelseydi ağzına sıçardım Burayı neresi ışınıyor? Bu ne? Kaldırmışlar. Buraya gelebiliyor mu? Oğlum bu ışınlanma şeyi vardı? Nerede o? Kaldırmışlar mı? Şu an 12 tane toplayalım. Yani bir helal olsun de artık. Az kaldı şu an. Ki. Altı tane falan kaldı. Yanlış hesaplamadıysam. Altı tane falan kaldı şu an. E burada ne bok var? Niye buraya geliyorsun? Hep benim olduğum yerlere geliyor ya. Abi bak gidemiyorum. Vallahi çıkar bak karşıma. Şu an neredesin? Nereden emin Üst kata geliyor, üst kata geliyor, üst kata geliyor. Vallahi üst kata geliyor, üst kata geliyor, üst kata, üst kata, üst kata, üst kata geliyor, üst kata geliyor. Kaç tane? Ne yaptır şu parlaklığı? Bir şey göremiyoruz ki. Şu an bayağı yüksek parlaklıkta. Bomba'dan da kullanacağım. O nereye ışınladı? Neredesin? Ya üst kata gelme amına ya. 10 saniyede olsun e sinüsüne Allah ne verdiyse koşacağım Ama gözümü kapatarak Bakın arkadaşlar 3'ten geriye sayın 3 2 1 0 Şu an nereye gittim bilmiyorum. Ben şu an nereye gidiyorum? Aslında gözüm şöyle açıktı biraz açık bıraktım. Abi kaçıyor. Kaçıyor. Olmam. Satayım testereyi de buldum. Ama göz yok. Göz yok. Göz yok. Göz nerede? Hepsini kullandık mal gibi. Çekmecede niye kendi kendine? Kapı? Oğlum gir içeri ama. Şu an nerede olduğunu hiç gram fikrim yok. Şu an koridorun geçiyor. Burada var ya Nerede da zannettim Aa ben bir tane reklam izleyip geliyorum ya Bak başlayacağım çek cpt'ne yeter ya Aa çıkış kapısında oldu tamam Bu ne? İnşallah bir şey olmaz. Nereye şu Oğlum. Şu an 17 tane oldu. Dört tane gözüm var. Yukarı mı çıkıyor bu. Neredesin? Ananı satayım. En üst katta koş. Yardır, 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 yar. koş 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 Ölürsem bittim. Dur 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 dur. Vallahi bulacak beni. Vallahi bulacak beni. Şu an orada Allah çarpsın orada oyunu bitiriyorum. Oyunu bitiriyorum. Şu en üst kata çıksın kaçacağız. Bu oyunu bitirelim. Bitireceğim. Bir gözüm var onu çok iyi kullanmam lazım. Nerede olduğunu anlamadım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.